Evet arkadaşlar, yeni bir bölümümüzden tekrardan merhaba. Bugün bölümümüze değil görevimizi yaparak başlıyoruz. Görevimizi verelim. Yattığımızdaki kaybettiğimiz XP'mizi de geri alalım abi. Bir önceki bölümde Giant Golem'i aldık hemen. Süper. Bugün 29 Ekim abi. Cumhuriyetimizin 101. yılını en içten dileklerimle kutlarım. Yine sabah sabah soluğu CZ'de aldık arkadaşlar. Şu çocuklardan bir buz alsak da görsek yahu. Hadi bakalım, videonun hatırına artık bir buz ver bize. Vermeyeceksin sanırsam. Bakalım. Bu da vermedi. Sana gel Malis atayım hacım. Gel. Eline almışın Destroyer 8'i. O da değil lan, Longsword gibi bir şey o. Neyse, ezik busumuzu aldık. Hiç yoktan iyidir. Beyler ben yine trolle geldim ama troll bu sefer dolu. Bakayım. Evet, yeni arkadaşlar dönüyor. Bu kim? Mekanik. Ya şu troll var ya, ben kesemiyorum. Gerçi arkadaş da yeniye bırakmış. Ayıp olur ya. Şimdi ben denesem. Arkadaş da farmında. Ha şurada varmış slot. Şundan bir deneyeyim bakalım ya. Zor kesildiğini düşünüyorum. Ya troll warrior kolay değildir. Yoksa burada troll warrior farmlarlardı herhalde. Öyle düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım. Abi bu geniye de kesmeyebilir bunu ya. Tamam, elle böyle döndüre döndüre kolay da. Ben bir kahvaltı falan yapmam lazım. Bir geniye bıraksam acaba, denesem nasıl olur? Vakit kaybı mı olur? Bir dene bakalım kankam ya. En kötü ölürsün ya, ne olacak? Bir değil daha yaparız abi, ne olacak? Bakayım Troll Warrior nasıl vuruyor? Güzel zıngıldatıyor. Keser mi? Abi tartışılır. Bu çar burada yatar. Kesinlikle yatar. Ben bunu biraz elle döneyim hemen. Gidelim başka bir slot bulalım kendimize. Evet beyler. Şimdi taş kankalarımın yanına geldim yine. Kim geliyor? Kimse gelmiyor. Şuraya bir artık bunu atalım. Ondan sonra ben gideyim bir kahvaltımı yapayım. Çar takıla koysun. Geldiğinde ne zaman ölmüşüz görürüz. Bu arkadaş da buraya mı girecek? Nasıl olacak? Yan slot boş ama. Tamam. Ben yan slota doğru ilerleyeyim. Arkadaş girmek istedi yüksek ihtimal. Girsin. Biz de yan slotu ama arkadaş varmış orada da. Soralım. Nereden geldi ki acaba? Cevap da yok ama. Yani sen mi vardın? Başka biri mi yoktu? Yoksa kimse yoktu da beni görünce mi daldın? Kasileşelim yani, anlamadım. Arkadaş alacak gibi duruyor benden slot ya. Burayı da salacağız gibi duruyor yüksek ihtimalle.
Aynen oynasın burada bu arkadaş. Sorun değil. Karı sorun slot da dolu abi. Abi çok az canı kalmış. Kesemediniz mi hala? Al kankam bir destek hadi. Malis atayım size bir destek. Kuravaz kesiyor adamlar ya. Adamlar kuravaz farmlıyor abi. Bakayım bu kanka farmlamıyor. PK atıyor. Şuraya bırakayım ben bu çarı. Zaten büyük ihtimal birazdan öleyim. Ölür. Ölüme terk edelim benim çarı. Şuradan Hobgoblin'i işaretleyelim kanka. Şuradan da range'ini aç abi. Tamam mı? Koydum çocuğu. Tamamdır abi. Tamam süper. Kaybolduğunda da buraya geri gelsin. İşte kendine oturacak çarı. Lan bir kahvaltı yaptırmadılar adama ya. Abi <laughs> çarı kardinala bırakacağım. Herkes merak ediyordur acaba bir şey atıyor mu ediyor mu diye. Hem de 28 dakika kimsenin burada dokunmayacağını düşünüyorum. Yani ben kardinala gezmezdim sonuçta. Abi 10 dakikadır buradayız. Galiba CZ'nin en gereksiz slotu olabilir burası. Şuradan 70k kasmışız. Çöplerini çok merak ediyorum, bakalım çöplerimiz ne kadar ediyor. Allah Allah. 10 dakikada 800k. Moruk geri dönüyorum ben slota. Abi böyle güzel değerli çöpler atarsa gerçekten durulabilir. Yani şu Aska Fruit'ü saymazsak, yani sırf bunun için durmuyoruz tabii ki de. Çünkü bu 10k'ya düşürdüler. Bu 100k'dı zamanında. Şimdi 10k'ya düşürdüler ki buranın bes, buz, yan buz dropları da var. Onlardan faydalanırsak çok güzel olur. Vay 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 kankama bak. Getiriyor satışlarını. Oğlum bu görev ne lan? Ben bu görevi daha önce yapmadım lan. <laughs> <laughs> Devamlı böyle gezdirme. Abi habire biri bir şey götürüyor, bir şey getiriyor. Habire bir adam götürüyor, abi adam getiriyorlar. <laughs> Geleyim. <laughs> Gezmeye mi gidiyorsun? Neyse beyler, kardinalı şöyle kurulalım. Yine başlatalım geniğimizi. Takılsın. İnşallah böyle çöp atar ya da yan buz, buz, cart curt hepsini atar alırız abi. Abi bak tipe bak, adam kardinal slotuna geliyor beni kesmeye ya. Kardinal slotuna ne işin var oğlum? Bak burada farmlayan adam zaten hiçbir boka yaramayan bir adamdır. Yani sen buradaki adamı gelip kesince eline ne geçiyor amına koyayım? Kaç para? 100 kalsa vereyim sana. Git al NP. Abi ne bu ya? Bak vallahi bak. Şurayı bıraktım. NP de bitti zaten. Ya gözünü seveyim, kardinal slotundaki adam kesilir mi ya? Git Hobgoblin'e bas, Troll'e bas, Stone Golem bas, Anciyet'e bas ama kardinaldaki adamın slotu kesilmez. Pardon, adam kesilmez. Ya zaten adam bitik amına koyayım, bitik. Anladın mı? Bitik adam. Adam zaten bir şey kasamadığı için oraya gitmiş. Anladın mı? Oradan da bir şey kasmaya beklemiyor zaten. Çar boş durmasın, amaç o. Çar boş durmasın yani. Bütün amacı o adamın. Sen gelip bir de onu kesiyorsun. Ondan sonra serverda adam kalmadı işte bilmem ne. Abi kalmaz tabii adam ya. Tamam burası CZ, keseceksin, sorun yok. Ama şöyle bir şey var. Sen şimdi Esland'a gidiyorsun. Esland'da herkes 8-10 tane çar açıyor. Bütün slotları kapatıyor. Bu adam ne yapacak? Gelip tabii Elmarat'a gidiyor. Elmarat'ta da aynı şekilde. Ondan sonra geliyor CZ'ye. CZ'de farm yapayım diyor. Adam ya, tabii ayakta duramıyor. Sen basmışsın zamanında 200 bin liranı. Almışsın itemlerini, 9-10 itemlerini. Adam gelmiş işte ben yeni başlıyorum. Cart çurt. Ya da adam basmış 50 bin liraya. 50 bin liralık yaptığı itemle 250 bin liralık item bir mi?
Ya bu şekilde zaten bu serverda kimse oynamaz. Yani bak YouTube'da geziyorum. Bütün Dryads'ta başlayan insanlar hepsi en fazla bir hafta sürüyor durması. Bir hafta sonra hepsi server değiştiriyor abi. Ya değiştirmekte haklı adamlar abi. Neden biliyor musun? Pazarın tadı kaçmış. İkincisi farm yapacak yeri yok. Üçüncüsü zaten adamlar hepsi artı 10. Artı 9. Artı 8 de CZ'de PK'ya çıkan dövüyorlar amına koyayım serverda.
Selam beyler. Evde gün varmış. Dışarı atıldık. CZ'den de atıldık. Şimdi bir hasiktir ne oluyor lan, reklam mı girdi falan filan diyeceksin ama reklam değil abi. Doğaya doğru gidiyoruz abi balık tutmaya. Şimdi bir konuda konuşmak istedim sizinle, ondan açtım. Günlük video attığım için, yani 2 günde bir ya da her gün video atacağım için bunu da burada çekmek zorunda kaldım. Çünkü evde kadın dolu abi. Her yerden atılıyoruz. Neyse sağlık olsun. Şimdi abi CZ'de adamlar PK atıyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi bana adam diyecek ki abi sen gelme o zaman amına koyayım diyecek CZ'ye, yani anladın mı? CZ'ye gelme, siktir git EMC'de, Esland'da farmını yap. Ne işin var CZ'de diyecek, tamam mı adam? Ki doğal olarak haklı adam. Neden haklı? Abi orası PK yeri, farm yeri değil. Bu konuda haklı. Ama şöyle bir şey de var. Sen devamlı bu level kasmaya çalışan, farm yapmaya çalışan bir adamı devamlı darlayıp kestiğinde senin serverında oyuncunun azalması demek olacak. Bunun dışında abi gerçekten pazarda ben Trina'yı satamadım yahu. Trina'yı satamaz mı insan ya? Bundan önceki Rosetta'da oynadım. Minark oldu şu anda. Minark'ta da aynı şekilde abi. Belli itemler maalesef ki satılmıyor. Yani satılan itemleri şöyle söyleyeyim. Ne olur abi? Kurabaz olur. Ondan sonra Raptor 8 satarsın. 9 satarsın. Yani böyle elit itemler satılıyor şu anda piyasada. Çünkü server'a yeni başlayan oyuncu yok. Bizim gibi salak yok yani. Açıkçası sıfırdan seri yapacağım deyip bu server'ı tercih eden yok. Neden? Vega, Sirius, Altar birleşmesi bir server. Eski bir server fakat düzeltiyorum, Rosetta'da kadar eski değil. Bu serverda devamlı item basıldığı için server gitgide çöküşe geçti. Şimdi şöyle, serverda farm yapanlar, yani Elmorad'la farm yapanlar sayısı 100 diyelim. Bu 100 kişiden 70'i ya da 80'i illegal abi. Hepsi kosp. Gerçeğe gerçek yani. Bu doğru. Yani %20'lik kalan kısımda Geniye'yle 8 çar birlikte açan insanlar. Bunlar aylık para kazanıp ya cebine alıyorlar ya da yeni çarını yapıp sıfırdan PK'ya çıkıyor arkadaşlar. Ama ben hiç görmedim sıfırdan çar yapıp PK'ya çıkan, bu oyunu paraya döktükleri için bu şekilde ilerliyor.
Şimdi bu videonun temel amacı, biz bu serverda devam edelim mi arkadaşlar? Etmeyelim mi? Ben bunları sizden dinlemek istiyorum. Devam edersek de nasıl devam edelim? Yani bu Esland'daki farmlara devam mı edelim? Yoksa CZ'deki yine darlamalar mı güzel oluyor? Öyle mi devam edelim? Yani bana bir yorum yapın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Ona göre karar alıp hem siz mutlu olun, hem ben mutlu olayım, hem de beraber bir iş yapalım abi. Beyler, farma geldim. Abi ne karus var, ne karışan var, ne kesen var. 10 numara.
Arkadaşlar çarı bozuyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizin de ısrarınız üzerine server değiştiriyoruz abi. Şimdi itemlerimizi soyuyoruz. Abi şurası 235 M ediyor şu anda. Komedi. Harika. XMP arkadaşıma teslim ediyoruz. Şimdi çitinlerimizi dizelim. Şöyle. Smite 7'mizi, Lobe Hammer'ımızı dizdik. İtemlerimizi veriyoruz arkadaşa. Hayırlı olsun diyoruz. Hayırlı olsun kankam. 235 M'imizi yaptık abi. Şimdi 2 GB'yi siteye satıp Zero'ya başlayacağız abi. Ama nasıl başlayacağız? Zero'ya, yani bu server'ı oynamadan önce Zero'da çar açtım. Sana da hayırlı olsun. Neden Zero'da oynayacağız? Bugün zaten videolarda göreceksiniz. Size soruyorum ama sordum videoda hatta. Ondan sonra birkaç kişiye sinir oldum serverda abi. Server'ı bırakma sebebim pazarın olmaması bir. İkincisi farm yapma alanının dar olması. Neden mi dar abi? Ben Stone Golem'e gidiyorum. Stone Golem'de farm yapabiliyorum. Evet yapabiliyorum. Ama 1-2 saat sonra adam 8 çarıyla birlikte geliyor. Yani 6'sını 5'ini oturtturuyor. 3'üyle atak yapıyor. Ya bu slotta ne kadar kâr edebiliriz 8 çarla? Hadi diyelim günlük 2 GB para kazıyorsun. Bu 2 GB'nin 3 çarı oynattığında günlük 20, 15, 35, 40 M masrafı var. Ki şöyle de 3 çar atak yapıyorsa abi 3 çara da 1000'er liradan 3000 liralık DC Premium almak zorundasın. Şimdi bak Gold Prey bizde var. Gold Prey ne ki yarıyor bizde? Hiçbir boka yaramıyor açıkçası. Adam oturttuğu çara alıyor Gold Prey. Niye para gelsin üstüne? İşte NPC'ye satarken falan filan. Yani günlük bu adamlar masrafları her şey çıktığında 50 M falan filan cebe zor para girer. Hadi 50 M'i geçtim bak, bilmiyorum, daha önce denemedim. Tahminimce konuşuyorum. 50 M'i geçtim. Bak şimdi 15 M'den Cini Hammer satılıyor. 25 M'den de efendime söyleyeyim Geniye satılıyor. 25'te 15 topladığında kaç yapar? 30-40.
40M. Günlük bir çarın Genie Hammer ve üstüne Genie masrafı 30M. Ha şöyle Genie Hammer yeteceğini sanmıyorum. Yani bir günde 30 tane Genie Hammer yetmez. Yarım saatte bir zaten benim çarın RPR'si geliyor. Ya da benim çarım kötü. Cartçurt 40 dakika olsun. 40 dakikada çarın RPR'si geliyor. Yani günde en aşağı 1,5 Genie Hammer kullanıyordur bu arkadaşlar. Sağ ol kankam. YouTube'dan beni takip etmeyi unutma. Arkadaşı da teklif yapalım. Neyse. Şimdi bu üstümüze gelen parayı siteye satacağız. Onun dışında şöyle düşünüyorum. Şu 235 M var ya abi. Belki 2 GB'sini satarız. 35 M ile bir UPRG deneriz. O baktık dönüyor falan filan, onu da satarız abi. Server'a devam değil yani. Neden değil biliyorsunuz. Zaten CZ'ye adım atma şansın yok ki. Mesela bak pazarda bir adam var mesela. Pazardaki adamın itemlere bak abi. Ya bak pazarda mesela bu adam sadece şu anda. Yani pazarda bile duran adamlar hepsi pazarcı ve itemler 10 numara. Bak adam nasıl yanıyor abi. Bak ateşten elini göremiyorum <laughs> abi adamın. Bak ayaklıklara bak. Şu itemlere bak. Adam alt art halkına mesela. Dryads'ın pazarcısıdır. Bu adam pek PK atmaz, sadece pazar yapar. Ya bu server pazarcılar üstüne dönüyor abi. Ve şöyle adam artık belli başlı bir iş adamı olmuş yani, anladın mı? Müdür olmuş, iş yeri sahibi olmuş. Adam ayda trilyonlar kazanan adamlar mesela. Hadi geçtim, aylık en aşağı cebine 100 bin lira, 80 bin lira, 200 bin lira para giren adamların server olmuştur yaz. Mesela bak adamın aradığı iteme bak. Açamıyorum da yani, o kadar item yani. Kanka bak Rep 16. X-Pepa. Rep 21 şart. Bak şu itemi Zero'da bak şu itemin bak Asas'ı söyleyeyim. Mithril setin artı 7 artı 7 seti Zero'da şu an 17 bin lira abi. 17 bin. Burada Mithril artı 7 sete bak gel hesap yapalım beraber. Sen göremiyorsun ama ben yapayım. Burada artı 7 Mithril set, hadi en fazla söylüyorum bak kafadan söylüyorum 1 GB olduğunu düşün, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5 tane alanımız var, tamam mı? 5